Hey everybody. Burak oyundayız. Here. I'm gonna hurt him. And maybe kill him. Ah. Aldık mı Türkçe?
Aldık Türkçe.
Tamam. Burak oyunda elimize Türkiye'den kaçırdık. Biz kim miyiz? Biz Makedonya'da yaşayan gizli Burak'ız. Şimdi Burak arkadaşımız kendine çok güvendi. Dedi ki bana dokunamazlar. Ama şu an elimizde. Burak oyunu bırakmak için bazı taleplerimiz var. Eğer yerine getirirseniz Burak oyunu sağ salim tekrardan görebilirsiniz. Ama getirmezseniz ona yapacağımız işkencelerden ufacık bir kesit. Ve şimdi geldik en sevdiğim işkenceye. Uyan! Ne oldu? <laughs> Çok mu yoruldun?
Yeter. Hayır. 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 Hayır.
Taleplerimiz: bu videoya 50.000 like. Mount & Blade Bannerlord'dan 2 tane kutulu oyun. Gaven, Half-Life 3'ü çıkar. Ve yarım kilo domates. Menemen yapacağız. İşte taleplerimizi duydunuz. Ya yerine getirirsiniz ya da Burak oyunda sonsuza kadar burada işkence görür. Biz şartımızı söyledik.
Hazırım ben kanka, başla. O buna koyayım, dilimi ısırdım amına koyayım. Ulan gavura mı vuruyor ya? Oğlum kaç günün kinini tutuyor. Oğlum burnumu niye çarpıyorsun ya? Havuza mı giriyoruz biz?
Acıdı mı?
Kanka acımaz mı? Burnumu kırdım.
Oğlum inandırıcı oyunculuk.
Kolum kalktı amına koyayım. Kanka dur lan.